İyi akşamlar arkadaşlar. Evet. kırk dokuzuncu haftayı bir değerlendireceğiz. Canlı yayına katılan arkadaşlar biraz gelsin. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Merhaba Bülent abi geldi. Davut Aro iyi akşamlar kardeş. Akan Yüksel iyi akşamlar. Endi iyi akşamlar. Melodix aleykümselam. on beş devretti. Yıldıray iyi akşamlar. Ee, yani şunu söyleyeyim. Çok başarılı maçlar verdik. Yani yine haftanın en iyi e, siydik yani bana göre. E, verdiğimiz zordu tabii ama biz mesela ben söyledim mesela bak şimdi e, şöyle gittiğinde e, banko maçlar verdik yani şimdi. E, güzel maçlar verdik. E, on iki bizden verdiklerimizden on üçte kalan var. on iki var. on iki çok, on üç çok. E, ben arayanlar var. E, e şimdi orada tabii Tromsø e, Tromsø değil de orada Valerenga yenseydi bak on dört bile çıkmazdı. Orada biz bir ikili sistem dedik. Yani şöyle benim verdiğim bankoları biliyorum bak şimdi ben. Ee, e, Viking bankomuz mesela. Bodo Glimt bankomuz, onu söyleyeyim. Elfsborg bankomuz. Helsinki bankomuz. Ondan sonra ee, yani gerisi çoğunu da yani e, şey yapmıyorum, aklımda kalanlar. Davut Arov on üç geldi. Şunu söyleyeyim yani on beş devretti. O, yok on beş. on ikide kaldı kuponların çoğu. Bizim kuponların da on ikide kalan var. Ee, çoğu on birde kaldı. Yani benim kuponların da çoğu on birde kaldı. on ikide var. Ama şunu söyleyeyim ama mesela o kadar güzel maçlar verdik ki mesela. Ee, böyle söyledim. İkinci, üçüncü ayakları söyledim. Mesela çok kritik dedim. Yani buralarda e, mesela e, Kapatmanız gerekiyor dedim ki üç ihtimale açıktı. E Helsinki tabii canım. Helsinki Helsinki öyle yani. Yanlışlıkla yazmışsın. <laughs> İyi. Çok iyi. Ben şunu söyleyeyim. Ya ben çok başarılı bir hafta verdik. Yani bizim verdiğimiz maçlar öyle kötü değil. Çoğu maçlarımızın geneli çok iyi. Yani bak mesela e, bir Helsinki bizi ya da banko, Türk dünyanın bankosu o yıkıldı orada. O da normal yani. Öbür taraflarda gene yorumlarımızda çoğunu verdik yani biz maçların. Ben çok başarılı bir hafta daha geçirdik yani. Yani şöyle e, yani burada şimdi en azından mesela beş tane bir banko verdik mi o çok önemli yani. beş banko verdiğin zaman e, mesela bizim bankolardan Elfsborg mesela lamba gibi geldi. Viking geldi. Bodo Glimt geldi. Ondan sonra e, Helsinki gelmedi. Yapacak bir şey yok. Onda dünya yattı orada zaten. E, sıfırların çoğunu verdik. Özellikle dedim ki yani ikinci maçta üçüncü maça çok dikkat edin. Her ihtimale açık. Üç ihtimali de olabilir. E, ona göre orayı şey yapın dedim. E ben mesela şunu söyleyeyim. Tromsø Valerenga'da ben e, bu maçın Tromsø'nün yenemeyeceğini söyledim. Çünkü hatta size dikkat etmişseniz şöyle de bir açıklama yaptım. İki hafta beni on beşten etti bu Tromsø. Tabii. Tabii canım. Ama sadece Helsinki değil, onu söyleyeyim. Yani sadece Helsinki gelseydi bulurlardı. Bak orada bir Lillestrøm var. Mesela e, o mesela Hamari. Bak o o bak çoğunu ondan sonra yatıranlarını söylüyorum sana. Mesela e, Degerfors mesela şeyde Bromjorika Degerfors maçı mesela. Ondan sonra e şimdi Inter Turku'nun mesela orada berabere bitmesi yem, yani çok şeydi, Inter Turku kazanır görüyordu herkes. E, sıfır iki verdik biz orayı zaten. Şunu söyleyeyim ya, biz gerçekten çok başarılı verdik. Geçen haftayı da çok başarılı verdik. Yani bizim tek e, sıkıntılı maçımız Helsinki. O da abi onu da yapacak bir şey yok. Onu zaten bilsek müneccim oluruz yani. İyi akşamlar Bahramcığım, hoş geldin. Yani Ya, hmm, bu hafta biraz daha kolay, onu söyleyeyim ama bak bültene baktım. Bu hafta bültene baktım. E, bankoluk maçlar fazla gözüküyor. Ha, tabii sürpriz olur mu? Oranlar çıkmadan ben hiç iddia etmem. E, ama bankoluk maçlar var. E, devretti. Güzel olur. E, devretti yani. Çok güzel devretti. E, işte şunu söyleyeyim. Ya Spor Toto para veriyor abi. Kim bulursa bulsun. Ben bulamayayım. İstese başkası bulsun. on ikide bulsan para veriyor. on üçte bulsan, on dörtte bulsan para veriyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yarın bizim ligler başlasın. Ee, beş tane yabancı maç olacak. Gerisi bizim. Affedersiniz, bizim ligler olacak. Ne olacak? Bizim liglerin yani şeyi olsa ne olacak? Bir her takım belli, üç aşağı beş yukarı yani. İşte üç büyük, dört büyükleri gerisinde e, bulmak zor değil. Şimdi bizim sistemimiz şunu çok güzel veriyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bir, istatistiği çok iyi çalışıyoruz. İnan ben yani başım ağrıyor gerçekten, yani saatlerce istatistiğe çalışıyorum. O istatistik gerçekten maçları veriyor. <laughs> Bizi bu hafta seyret o zaman. Fikret Dostu bu hafta seyret. Bu hafta bizi seyret kardeş, çok para lazımsa. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Tabii siz de kendi düşüncelerinizi de koyun diyorum ben sadece. Şimdi yani şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben sürpriz arıyorum. Ben bir kupon yapmıyorum. Ben mesela otuz iki tane beş tane kupon yapıyorum. Sen de yap. Neden? Aleykümselam abi. Şimdi neden onu söyleyeyim ben size? Ya abi beş tane yaptığın zaman değişik alternatifle oynayabilirsin. Şimdi ben mesela Helsinki maçında bir istatistik çıktı arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Beraberlik çıktı. Ee, dedim ki o zaman beraberlik çıktıysa beraberlik olmaz. Yani yener Helsinki. Eğer e, o istatistikte iki çıksaydı, iki çıkacak bir oran çıkmadı yani. Ya şunu söyleyeyim. Helsinki Lahti maçını seyrettim. Bak şunu söyleyeyim. yüzde yüz koruma bir maç. Bak. Yani yüzde yüz, yüzde yüz kurma bir maç. Ya arkadaş bir sıfır mağlup. Son dakikalar üç dakika Helsinki bastırmıyor ya. İnanma. üç dört dakika uzatma var. Bir kere kaleye gelmedi ya.
Şunu söylüyorum yani e, bizim bizim istatistiklerimiz e, kendi mavi Gül Seda Özcan. Yani e, iyi maçlar verdik abi. Yani on iki normal. Ben daha daha iyi kuponlar bekliyordum yani. Ben tamam bizim on iki olabilir ama şunu söyleyeyim bak, benim maç benim kuponuma bak, on iki Tromsø Vålerenga bir iki bak şimdi. E, Sancı Sandefjord Stabæk bir iki bak benim kuponum. Ondan sonra ee, başka nereydi benim yattığım? Bir maç daha var. Ha bir, bir yer daha var. <laughs> Hepsi iki ihtimalli. Ee, orada da sıfır yok yani. Yani ben çok sürprize kaçtım maalesef yani. beş tane on bir var ya. beş tane on bir var. Yani bir tane on iki var. Ondan sonra ee, yapacak bir şey yok. Demek ki kısmet de yok. Ama iyi maçlar verdik yani. İyi maçlar verdik arkadaşlar yani. Bizi izleyenler yani ölüsü on ikide kalır, onu söyleyeyim yani. Bu on iki de altı yedi yüz lira para verir. Hani iki yüz elli mi vermiş? Kaç lira verdi? iki yüz elli mi? üç yüz liraya yakın verdi ama onu iki ile çarpın. Yani Spor Toto onu fazla veriyor yani. Mesela iki yüz elli ise beş yüz liraya yakın alıyorsun. Ee, ben şunu söyleyeyim. altı maç yaptım. Kupon devam yani Molde maçı var şu an devam eden, bitmiş, belki de bitmiştir. Ee, sekizdi. Oho bitmiş. Ben Molde altı maç yaptım arkadaşlar. İddia yaptım kendime. altı maçın e, son dakika son dakika bir tanesi yattı. beş, yani ben bu hafta oynadığım e, Spor Toto parasını iddiadan aldım. on lira on liralık bir kupon yaptım. on liralık altı maç. alt pardon işte on liralık diyorum. Yani otuz liralık, otuz bir lira hatta. E, altı maçın e, beşi tuttu. Gene verir iki yüz elli üç yüz lira verir yani. sekiz yüz lira veriyordu. üç yüz liradan aşağı vermez. E bizim hafta oyun paramız çıktı. Güzel. Eee <laughs> Fikret kurmacaysa <laughs> onu <laughs> bulacaksın işte abi. Bulacaksın abi. Kurmacaysa da bile bulacaksın. Evet. Evet. Malmö maçını bilmiyorum. Berabere mi bitti? Mağlup mu oldu? Ne oldu? Maç başlıyor Yıldıray. Ne oldu? Berabere mi bitti? Mağlup mu oldu Malmö?
Malum. Oo. Tabii Malmö'de olsaydı bu o zaman o, ben sana söyleyeyim on üç ile on iki çok para verirdi. Abi bak şöyle söyleyeyim. Bizim canlı yayınlarımız mesela diyelim ki maçlar cumartesi günü oynanıyorsa büyük ihtimal cuma günü olur veya perşembe günü olur. Perşembe ile cuma olur. Mesela maç cuma günü ise perşembe olur. Cumartesi ise cuma olur veya perşembe olur. Yani bizim canlı yayınımız genelde perşembe cuma günleri olur. Arkadaşlar inşallah iyi olur. Önümüzdeki haftaya çalışacağız. Canlı yayınlarda görüşürüz. Soracağınız bir şey yoksa canlı yayını kapatacağım. Sağ ol Melodix kardeşim benim. Hepinizi seviyorum. Çok gene başarılı bir hafta daha geçirdik. İnşallah haftaya daha iyi olur. Abi sayende yüz kırk dört T L kuponla on üçte kaldım. Ay çok iyi. iki, beş milyara yakın para alırız. Emre. Yani iki buçuk veriyor o beş milyar olur. Teşekkür ediyorum kardeşim. Hepinize en iyi geceler olsun. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.